Hacı. Dün akşam elektrikler kesildi. Ben de mum ışığında izledim televizyonu.
Ya sen şimdi onu bunu bırak da oğlum, bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Senin bu zamana kadar hiç manitan oldu mu lan? Manita yaptı mı kendine? Ha?
Olmaz olur mu? Tabii yaptım lan.
Ay güzel miydi bari? Ha, nasıldı?
Ya güzel ne kelime, güzel ne kelime. Harikaydı, muhteşemdi. Ya kaç zaman geçti hala unutamıyorum onu.
Ha, yazık ama.
Beni altıma işiyorum diye ya da yılan besliyorum diye bıraktı. İkisinden biri ama tam çözemedim ben hangisinden dolayı.
Pislik herifsin.
O zamanlar ben 4 yaşındaydım. Bir süre sonra 12 yaşında ben altıma işemeyi bıraktım ama yılanı hala besliyorum.
Ya şimdi senin 4 yaşından beri hiç manitan olmadı mı kanka işte o?
O nasıl laf Orçocuğum, o nasıl laf? Olmaz olur mu? Oldu tabii.
Ha?
Ben 15 yaşlarımda falandım.
Ha?
Mağazada çalışan bir kızla nasıl kesişiyorum, nasıl kesişiyorum. Ben ona bakıyorum, o bana bakıyor. Ben ona bakıyorum, o bana bakıyor ya.
İyi sonra?
Kız vitrin mankeni çıktı.
Allah'ım yarabbim ya. Sana da zaten manken yakışır be kardeşim.
Değil mi?
<laughs> Yalnız bir şey söyleyeceğim. Dikkat et. Ben de bir ara cansız mankenlik yaptım ha. Denk gelmeyelim bak.
Cansız manken. Böyle mi durdu? O da aynı senin gibi böyle soğuk bakıyordu, donuk.
Donuk bakan sadece gözlerim. <laughs> Yine anladın espriyi. Anladın espriyi, anladın. <laughs> Allah yarabbim ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ya söyleme bir şey bir şey.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Ya söylemesene oğlum bir şey.
Dinlesene beni.
Ya
Oğlum burada bir paylaşım yapıyoruz değil mi? Bir şey söyleyeceğim diyorum sana. Dinle beni.
Ya bak hadi söyle, bağırma bana. Tamam. Söyle hadi, dinliyorum. Dinliyorum. Söyle.
Manken olmasa da olur.
Ha.
Yani manken olmasın. Ama yani biri olsun mutlaka. Olması şart. Yani mesela fiziği güzel olmalı değil mi? Fizik olmazsa olmaz. Akıl ama fizik var. Sen bir kıza ne ararsın?
Vallahi kankacığım benim için nabzı atsın yeter ya.
Nabzı mı atsın?
Ha.
Olur mu öyle şey o çocuğum? Yani kızla buluşacaksınız.
Ha.
Bir fikir alışverişi, bir duygusal dayanışma böyle karşılıklı böyle sürpriz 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 yapacaksın. Sürpriz ona.
Ya ben sana çok üzülüyorum biliyor musun kanki Jumping'im? Yemin ediyorum çok üzülüyorum ya. 14 yıldır sevgilin de olmamış. 14 yıldır nasıl tutmuş bunlar ya? Yazık günah ya. Gerçi benim de bu aralar manitaya çok ihtiyacım var. Yokluktan değil ha, yanlış anlaşılma olmasın. Ben böyle belli aralıklarla manita repertuarıma yeni manitalar eklemezsem canım çok kötü sıkılıyor ya.
Orçucuğum, senin durum bayağı fena. Çok kötü durumdasın.
Ya.
Sen bayağı bağımlı olmuşsun.
Ya ne yapayım güzel kardeşim, bu da benim problemim işte.
Ya ben de bağımlı olursam? Ha? Kesin bağımlı olurum. Bende o potansiyel var. Yemin ederim kaybederim kendimi. Kimse kurtaramaz beni.
Ya bağımlı olursan 2 hafta boyunca kabak çekirdeği ye geçer.
Kabak çekirdeği.
Ha.
İyi geliyor mu?
Yani yerini tutmasa da idare ediyor bir kanka.
İyiymiş. O zaman ben depolayayım kabak çekirdeğini. Gerektiği zaman kullanırım ben onu.
Ay yedili. <laughs> Bu ne lan böyle?
Ahanda bu ne? Dance pass.
Hem de ücretsiz.
Ne? Nasıl ücretsiz? Nasıl ücretsiz? Hem dans edeceğiz biz. Üzerine bir de ücret vermeyecekler mi bize? Olmaz, ben hayatta katılmam ya. Ben buna hayatta katılmam. Benim bir kere dans geçmişim var. Göstereyim mi dans geçmiş mi? Nasıl geçmişim?
Hay şimdi ben.
İyi değil mi?
Peki kardeşim, canım kardeşim benim ya. Bak şimdi oğlum ince düşün ya. <gasps> Biz bu kurslara katılırsak çaça, tango, salsa bunların hepsi manitayla, partnerle, civarlarla yapılan danslar oğlum.
Sonuç olarak.
Ya Zeki sen harbiden gerizekalısın ya. Oğlum düşünsene dans kursuna gittiğimiz zaman bütün manitalar bizle dans edecek.
Oh yeah!
Ay ya.
Kabak çekirdeğine ne olacak?
Allah'ım yarabbim bırak kabak çekirdeğini. Biz bu dans kursuna katılalım var ya. Sabaha kadar çiğdem çitleyeceğiz, çiğdem çitleyeceğiz.
Löpür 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 löpür.
Löpür löpür. Ay.
Oğlum ücret almıyorlar ama üzerine manita veriyorlar ya.
Evet veriyorlar, veriyorlar.
Oo, çaça, salsa, salsa, tango, haka!
Çaça, salsa, salsa, çaça, tango. Abi hareket yapma çıkarım.
Haka bu.
Ya bu konuşma konuş şimdi başlatma. Başka bir şey yap.
Sevmedin mi bunu?
Hayır.
O zaman şu nasıl? Kim Kardashian?
Bu güzel.
Gel dese bile aldatmam. Kaderime de pik atar kaçarım, kaçarım oy aman. Niye aldatmayacağım, niye aldatmayacağım?
Aldatın!
Aldatırım lan.
Aldatın!
Hem aldatırım. Hem aldatırım.
Aldatın ya! Aldattım ya!